Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün annemle dedim anne açma yapalım dedim. Annem de dedi sen yoğur dedi. Ben de çekeyim dedi. Ben de onu yapacağım. Bu arada yeni yılınız huzurlu, mutlu geçsin. Hepinizin evine bolluk bereket getirsin yeni yıl. Böyle yani. Yapayım mı anne, başlayayım.
Yap, başlasın. Kanalımıza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz.
Hoş geldiniz.
Hadi yap.
Hadi bakalım.
Bugünkü poğaçamızı Esma'dan tarifler alıyoruz.
Evet.
<laughs> Esma yapacak bugün arkadaşlar poğaçamızı. Ona döktün. Bir bardak yağ.
Ya. Hı, tamam. Şimdi sütü dökeyim. Süt üç bardak dökeceğiz.
Evet.
Ne oldu?
Bardak mı kırıldı yoksa? Çat diye bir ses geldi.
Çatladı mı?
Sen dök dök, bir şey olmaz.
Yok yok, bardak değil.
Bir.
Bir. İki. Ben de mayanın kokusunu hiç sevmiyorum.
Mayanın kokusu mu? Ben de sevmiyorum. O yaş maya ya.
İki. Üç. Tamam.
Üç döktün mü?
Şimdi ne dökeyim? Ne kadar şeker dökecektik?
Şekeri iki buçuk. Tatlı kaşığı. Şekeri ben oraya koydum. Ayarladım. Sen dök kızım. Hah.
Bunun hepsini dökeyim.
Ha, onun hepsini dök. O şeker. Bir tatlı kaşığı da tuz döktü. Dök. Hı.
Tamam. Bir yumurtanı mı dökeceğiz?
Yumurtanın, he, evet. İki tane yumurtanın akı sarısının üzerine yağlanacak arkadaşlar.
Tamam, dur. Şöyle biraz karıştırayım mı?
Hı hı. Oraya süt mü döktün?
Ey anne, anlat.
Ne anlatayım kızım, her zamanki gibi. Sizler ne yapıyorsunuz değerli takipçilerim, nasılsınız? Bizler valla uğraşıyoruz her gün aynı şey, iş. Bugün hava biraz güneşliydi ama soğuktu değil mi?
Şöyle izleyeyim.
Bugün ne yaptık?
Güneş var ama soğuk.
Bugün ne yaptık? Evlerimizi temizledik her zamanki gibi. Ondan sonra evet, cenazemiz vardı mahallede.
Bugün biraz hafta sonuydu, geç uyandım.
Oraya gittim.
Ders çalıştım.
Ondan sonra oradan geldikten sonra da kızım ne yaptım? Tuğba yengenle BİM'e gittik.
Kahve içtim.
Biraz alışveriş yaptık. Tuğba ile ikimiz. Oradan geldikten sonra da kah kahve içtik.
E ne kadar un atayım?
sekiz su bardağı un at kuzum. Yetmezse sonra ekleriz. Hah, orada unumuzu da dök. Daldırıver, öyle şey yapma, zor olmaz mı?
Dur, tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yoğurda bir bakalım.
Hep sen mi yapacaksın? Biraz da ben yapayım.
Yağlı açma arkadaşlar bunun ismi.
Canım çekti, annem bir sene önce yapmış.
Evet, güzel yap dedim değil mi? Aslında ben yoğuracaktım.
Hı hı.
Esma anne ben yoğurayım dedi. O zaman sen yoğur da ben de çekeyim dedim.
Ben çok seviyorum böyle şeyler yapmayı. Önce bunu biraz şey yapacağım anne.
Şöyle biraz.
Olur mu?
Hı hı, olur. Şey öyle yapma bak, bardağı şey una daldır döküyor, bir şey olmaz. Biraz cıvık o. Kaç su bardağı döktün?
Yo, önce biraz şey yapayım ondan sonra.
Bakayım fıstığım.
Bayağı oldu anne.
Evet.
Becerdim.
Arkadaşlar Esma'm hamurumuzu yoğurdu. Yağlı poğaça.
İsmini bilmeyenler için tekrar tarifini vereyim anne.
Ver tarifini kızım.
üç bardağı süt döktük. üç su bardağı. Ondan sonra bir su bardağı sıvı yağ döktük. üç tatlı kaşığı mıydı şeker? Ne kadardı?
İki buçuk tatlı kaşığı şeker döktük. Bir tatlı kaşığı.
Ha, bir tatlı kaşığı tuz döktük. İki tane yumurta akı döktük. Bir tane de yaş maya döktük.
Evet.
sekiz on bardak da un döktük.
Evet.
Yeter mi anne?
Önce sekiz döktük. Sonra olmadı on dök, on, on su bardağı oldu. Hı hı, yeter. Üzerine şu poşetlerimizi ört. Ört uzun. Heh. Arkadaşlar bir saat bu dinlenecek. Bir saat dinlensin. Mayası gelsin poğaçamızın.
Ondan sonra yaparken
Ondan sonra yaparken görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan merhaba değerli takipçilerim. Hamurumuzun mayası geldi. Esma'm yoğurdu hamuru. Ben işte küçük küçük bezeler tutayım. Birazını tuttum zaten. <laughs>
Hadi ben yoğurdum, sen de yap. <laughs>
Şöyle bezeleri tutayım küçük küçük. Tereyağına yapılacak aslında bu da. Tereyağlı açma bunun ismi de. Tereyağı olmadığı için ben de paket yağıyla yapacağım arkadaşlar. Şöyle tutayım. Oh, hemen geldi mayası zaten. Bir saat oldu mu da? Arkadaşlar bu yirmi dakika burada dinlensin. Biraz bizimki köy unu biraz kabarsın. Yumuşak olsun. Sobada çekeceğim zaten arkadaşlar. Fırınım iyi yapmıyor yani. Kuru diyor. Altını yakıyor. Üzerini pişirmiyor. Yeni aldığım halde pişirmiyor. Bu burada dinlensin. Ben sobamızı yakayım arkadaşlar. Üzerini örteyim şöyle dur. Şöyle. Yaparken görüşürüz. iki üç kayıt mı? <laughs> Hadi Esmaşım. Arkadaşlar ben bir tepsinin birini yaptım.
Ben de yumurta süreyim.
Esma'm da yumurtalarını sürsün. Galiba iki tepsiden fazla olacak bu. Bunlar da büyük büyük oldu. Bezleri de büyük büyük tutmuşsun. <laughs> Arkadaşlar böyle bezle açıyorum böyle. Böyle.
Anne.
Aslında tereyağıyla olacak da tereyağı olmadığından ben de böyle pakette da yapayım. E kuzum.
Bugün yılbaşı diye olur mu televizyon?
Niye?
Dizi.
Ben zaten televizyon seyretmiyorum ki, niye olmasın da? Olur kuzum. Niye olmasın? Hı. Hı. Şey yok sandım da onun adı ne? Varmış.
Oldu mu?
Hmm. Biraz köy unu ya. Belki kabarmaz diye ben.
Kabarır.
Baksana kabardı bayağı, dinlendirdim ya. Bu şey deyince. Hı? Şöyle yapayım. Şey yapmıyor ha. Uf, bunu yapana kadar yoruldum. <laughs> Arkadaşlar.
Sürdüm bile.
Şöyle yapalım. <laughs> Ben biraz şimdi yapayımdır. Bir tane de sığar mı ki? Şöyle bir tane sığar mı ki şöyle sıkıştırsam?
Yeter bence onu.
Doğruyor da. <laughs>
Utanıyorlar çekmeye.
Ne yapayım kızım, girmiyorlar. Ben de bir şey demiyorum. Bugün poğaçalar yoğurması Esma'mdan, <laughs> itmesi de benden. <laughs> Bezleri dinlendirdim ya, bayağı şey yaptı. Onun adı ne? Hmm.
Ee.
Kabardı.
<laughs>
Fırınımıza sürebilirsin kuzum.
Tamam şunu süreyim.
Yani onu da sür de fırınımıza sür bilsin. İyi Esma, konuş kuzum. <laughs> Sustuk.
Bilmiyorum.
Bir günde birden suskunlaştık. <laughs> Bir, birden suskunlaştık. <laughs> Getir sığar bura ha. Bunu da yap.
Ne gözlüklü olmak çok zormuş.
Gözlüklü olmak çok mu zormuş? Ta iki tane iki tane kaldı Esma, onu da şuraya arkaya sıkıştırayım mı?
Hı. Nasıl yapacağım?
Anneciğim iki tane kaldı, onu ne yapayım? Dur onu da şuraya küçücük olsun, ne yapayım başka? Yapacak bir şey yok. Ona tepsi mi getireyim bir daha? Hı, şöyle yapalım. Hı. Bakayım şöyle. Şöyle elime yapayım, şöyle yaptım mı daha güzel oluyor. Hı.
Ay. Sobamızı da yaktım arkadaşlar. Sobada pişireceğim. Fırınım bozuk. Bozuk değil daha doğrusu. Yeni aldım ama ayarımı bilmiyor, bilmiyorum ki.
Ayarını bilmiyoruz herhalde biz.
Şey yapmıyor, altını yakıyor, üzerini pişirmiyor. Ondan sonra kuru diyor. Soba daha güzel. Şunu şöyle oraya sıkıştıralım. Olur değil mi Esmoş'um?
Hmm.
Bakayım şöyle yapalım. Oraya sıkıştıralım. Şuraya olsun ya. <laughs> O da öyle olsun arkadaşlar, sığmaz. Tek iki tane bezi kaldı. Yağımızı da kapatalım üzerine. Beni elimi bir yıkayayım geleyim. Olsun. Fırında olsun. Allah.
Bak bakayım anne. Ay nasıl güzel olmuş.
Ay nasıl güzel kızarmış arkadaşlar. Şu üzerine koyayım da altını belki pişmez.
Beceri. Altı diğerini de koy.
Onu da koyma. Bazen altını pişirmiyor o yüzden. Bir bıçak getir de baksak mı ki Esma'm kız? Şöyle üzerinde şey yapsın da. Göstersene getir geldim üzerine. Hmm. Ah, bakayım. Altın soba da pişirmiyor, şey de pişirmiyor. Sıcak ya belki kalkmaz. Ama güzel. Hmm.
Pişmiş mi?
Pişmiş herhalde da. Ay, sobada elimi de yaktım arkadaşlar. Ay. Yok biraz pişmemiş. Biraz pişmiş.
Biraz kızarsın.
Dur biraz kızarsın. Elimi de yaktım.
Bakayım.
Arkadaşlar bu tepsimi o tepsimden daha güzel oldu değil mi?
Hı hı.
Şöyle göstereyim.
İkisi de çok güzel.
Bu, bu da da altı iyi pişmiyor ya. Yeni de yaktım. Ay çok güzel oldu. Ellerime sağlık.
Ellerimize.
<laughs> Ellerimize sağlık Esma ile ikimizin.
Ben yapmadım. Güzel yapmadım.
Orada bitsin arkadaşlar. Altı iyi pişmiyor.
Nasıl hoş gel kuzum.
Çayımı da demlediydim. Göstereyim size böyle. Heh. Mesela kaldı da bakalım.
Kaldır kaldır.
Versene bıçağı, nereye koydun?
Hiç gelmedi ki buraya.
Hı?
Getirmiştim.
Ay versene. Ver. Sıcak ya o yüzden. Yoksa yumuşacık olmuş.
Bu ne zaman çıkarttı?
Baksana. Ha? Neyi?
Bu ne zaman? Yanında?
Bunu önceden önce çıkartmıştım. Arkadaşlar bak yumuşacık olmuş. Baksana. Yumuşacık olmuş.
Çayınızı doldursana biriniz de. Ben şey yapayım, hadi size çayınızı doldur. Buyurun arkadaşlar. Hep beraber olsun.
Soğuk olmadan
Ay ne güzel yumuşacık olmuş. Akşam yeme yeme yemedik biz. Ben daha doğrusu canım istemedi.
Ben de canım istemiyor.
He.
Öğlen de yemedik değil mi biz?
Ben aramıyorum fazla yemek yemeyi.
Yavrum resim çekseydin şey olurdun gene. Sonra biraz sonra. Şöyle koyalım arkadaşlar. Tepsimi de şuraya koyayım. Bak.
Geç bak.
Ya.
Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Çayımı da demlediydim.
Gözlerim yaşarıyor.
Niye?
Bilmiyorum.
Gözüyor.
Tereyağlı poğaça yaptık arkadaşlar bugün. Esmam yoğurdu. Ben de ittim gördünüz. Al bardaklarını haydi. Şöyle. Sofranın üzerine niye oturdun Melisa? <laughs> Arkadaşlar bugünlük de videomun daha sonuna geldik.
Bilmiyorum ki.
İnşallah videomu beğenirsiniz.
Destek olursunuz.
Bugünlük de, bugünlük de böyle olsun. Desteklerinizi bekliyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Biraz beğenilerim azaldı, düştü. O yüzden çok üzülüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Herkese hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.